Merhaba arkadaşlar, müsait yanımda Melih var ama sadece Çağrı'da. Hunger Games oynuyoruz. Survival Games 6 mapindeyiz. Altta da yazar veya yazmayayım. 2 saat onunla uğraşacağım. Taş balta alamadım. Don aldım. Aa, almışım taş baltayı. Helal helal. <clears throat> Burada nedense FPS düşürüyor buralar. Bir tane rotam var. Hatta çok da güzel bir rota. Bura ikinci rotam benim.
Videoda mısın?
Evet kanka, videodayım.
Ölürsün şimdi.
<laughs> Ölürse çıkmaz.
Hacklerden
Full iron diye kılıç. Buradan böyle aşağı atlıyoruz. Gelen adamları da alırız. Zaten biz onlardan öndeyiz. Taş kılıç. Helal. Şunu almayacağım. Şunları at. İyiyiz ya, iyiyiz. Ah, FPS düştü. Beyler yeni ekran kartımı daha şey yapamadım, takamadım. O yüzden kusura bakmayın. Birazcık FPS düşebilir. Aynı telefon var ya.
sesli alsana.
Unuttum. O deri şeysinin şeyini de almayacağım. Şunu al. Baş çıkıyor hep. Şunu al. Şu kalsın yanında. Diyan var. Demirim var. İki tane demirim var. Şunu al ikiye. Sonra şuna iki tane diyan var. Sonra şunu al. Sonra şunu. Şöyle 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 şöyle. Sonra şundan şunu at. Üçe şunu al. Tamam. <clears throat> Bugünkü konumuz video neden gelmiyor?
Hack olur.
Ne?
Hack olur.
Ha, aynen. Bugün de kesin hack çıkar. Yani birazdan önüme çıkar. Melih'le artık yani Minecraft'tan soğuduk beyler. Minecraft oynamak istemiyoruz artık yani. Ben soğudum daha doğrusu. Melih'i bilmiyorum. Melih de soğudum falan diyor.
Ben şu an oynamıyorum bile.
Melih de soğudum diyor.
Şey...
<clears throat> Yani. Ulan biz artık yeter yani. Bıktık biz hacklerden <laughs> yani. Oo, çok sıkıntı oluyor. Mesela adam gelmiş. Hemen ben onu alayım.
Ay, tamam hacksin anlarım. İkili tim onu da anlarım. Ama ikili tim olup hem hack hem makron olan oluyor ya. Onlar çok sinir kapıyorum ben ya.
Adam hem hack hem makro.
Atla suya. Pro. Gapple gapple. Adam ağzıma osuruyordu, iki kalbim kaldı.
Olsun olsun olacak ki.
Kasıntıdan dolayı oynayamıyorum bile oyunu.
Her türlü öleceğim.
Yine hacker adam oluyor.
Yani bu oyunda en az 3-4 tane hack çıkıyor.
Yani yeter artık, biz de insanız sonuçta. Biz de oyun oynamak istiyoruz. Ama işte o yüzden video çıkmıyor. Bizim de suçumuz ne yani?
Yani ondan başka oyun videosu çekeceğiz artık. Yani bildiğiniz bizi böyle Minecraft hayattan
Artık ha buradan da diyelim. Melih'in Steam'e bir kurulursa şey yapacağız beyler.
Minecraft.
Unturned ikinci sezonuna direktmen başlayacağız. Çünkü Minecraft'tan soğuduk artık. Ya şu hacklere bir şey versinler.
Daha olsa adamlar.
Artık MCSG'de de banlandım biliyorsunuz bunda. Yeter artık ya.
Ben de banlandım ya mübarek.
Sana ne demiştim?
Bilmiyorum ki İngiliz yazılar yazılı banlat bilmem ne şu tarihi alayla değil mi öyle banlat diyordu. Anlamadım. Da banlandım kısaca işte.
Bir tek Şahin'in çağı kaldı değil mi lan?
<laughs> O da yakında banlanır.
Ben de yenisini alacağım ya. Kanka la yeniden bir tane alak, ben yine Temperşe skin yapmayı.
Ay çok hack var ya. Hackler güzelse ben anca öyle alırım.
Ama ya ben bir de şeye yanıyorum abi ya. Ya artık sadece Hunger Games'e değil de her tarafta var ya. MCSG ya MCSG diyorum. Ya Wind the Chamber falan her tarafta var yani.
Format her şey.
Şimdi adam chest'e bakalım ekmanlarız.
Ay bari hack ol da makroya da basma ya.
Valla ben de artık makro basacağım herkese yani. Bak adam nasıl dalıyor görüyorsunuz mu? Şuna bak, adam şöyle duruyor şöyle basıyor.
Kanka bu videoyu yine de atla.
Atacağım oğlum ya.
Sen herkes öyle yapıyor.
Yeter artık oğlum. Yani bize de gına geldi. Baya 5 tane DM oldu. Şimdi bir tane adam çıkar. Oradan bana hackle dalar. Ben de ölürüm. Ve sonra video çıkmaz. Seyirciler bize der. Niye çekmiyorsunuz lan video falan. Biz normalde çekmeye çalışıyoruz yani. Sıkıntımız ne oğlum bizim? Ah bak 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 bak. Görüyor musun? Ah. Gelme lan. Lag oldu.
Yine mi hack çıktı?
Çok lag.
İyi inşallah adam değildir.
İkiletim.
Hadi be o zaman bitti. İki eğitim varsa %100 öldü. Çünkü onların biri hack çıkıyor.
Lag'dan ok bile atamıyorum. Bu ne ya?
Ok atamıyorum. Haydi bismillah. Of. Çok fena oluyor. Kaçayım ben. Hayır!
Öldüm mü?
Kesin öldürürüm onu. Ya yeter. Okunu ağzına süreyim senin. Yarım kalp.
Shit nasıl yapıyor adam?
Yapar mı yapar yani. Abi nasıl vuruyorsun şimdi sen oradan bana, nasıl? Ama mouse dönmüyor. Öldüm kesin bak, yarım kalp. Yarım kalple de ölmezsem en adiyim. Abi işte Allah belanı tövbe. İllegal win yapıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Yeter.
Bir de hackle kesip GG Pro yazıyorlar.
Aynen GGS yazıyorlar.
Oğlum hack kullanan kimler? Ezikler.
Aynen abi. Siz hack kullanıyorsanız siz eziksinizdir.
Oynayamıyor.
Ben bunu bilirim. Bunu bilirim. En fazla oynayamayanlar hack kullanır.
Doğru.
Yeter artık ya. Biz de insanız sonuçta.
Öldün mü?
Yok. Gel gel. Bunun kılıcı ne? Aa, ben bunu alabilirim inşallah. Bunun timi gelmezse belki.
Bir dakika.
Canım az ama. Yakmam lazım ben bu adamı. Ya! Aa fuck! Yeter ama yani yeter. Şu durumda da var ya. Adam ne biçim dalıyor. Yeter yani. Biz de insanız şu an ya. Bak bak. Adam ne biçim dalıyor ya. Beyler görüyorsunuz yani. Vallahi gına geldi artık ya. Gideceğim diğer adam olacağım yani. Böyle bir tane şey serverda da oynayınca zaten sinir olurum. MCSG'yi de bıraktıydım ben bir aralar zaten. Yeter artık abi. Yani biz de insanız. Neyse sen bu durumda ne demek istiyorsan söyle çünkü birazdan oyun bitecek zaten.
Allah hacklerin belasını versin ne diyeyim.
Kaçtı X. Beyler ben de şuradan arkadaşını öldürdüm ya. Osurun. Adam ne biçim dalıyorlar. Bir de team oluyorlar. İllegal win. Tövbe. İlla ki.
Şuradan.
Öldü mü?
Hayır.
Buradan ben hacklerim. Gelmişin geçmişini. Neyse demeyeceğim.
Diye server videonun adını baştan koyuyorum. Hacklerle ve Diamond Bot. Bunu koyacağım.
Abi herkes hack yüzünden ölüyorlar. Şu an çoğu YouTube'a video çıkaramıyor.
Bir de şey yapıyorlar beyler YouTuber'lara. Bunu herkese destekliyorum. Dis şey yapıyorlar. Dislike şey attırıyorlar. Sizden biz like istiyoruz herkes, tüm YouTuber'lar için. Birazcık yardımcı olursanız seviniriz yani. Bir dakika sonra deathmatch zaten. Koy da.
İyi deathmatch'e kadar kalabilir yani.
İyi.
Yani YouTuber'lar deathmatch'e kalsın diye atıyorlar.
Bu biz de öyle yapacağız oğlum yani sonuçta. Yani yeter kaz. Diğer videomuzda şey beyler, oyunu ikimiz kalmıştık. Melih'i ben yenmiştim. Ama gene iyi oynamıştı sağ olsun, Melih de çok iyi oynuyor. O videoda benim bilgisayarım format attım. O yüzden sıkıntılar falan oldu. O yüzden onlar da gitti. O videoyu da atamadım.
Artık şu meclise şu hack'lere karşı bir çözüm bulsun ya. Ve bir şey yapıyorlar.
Ya ben de artık...
Bazı sorular hackleri banlamıyor, hacksizleri pro diye banlıyor. Anlamıyor pro olduğunu hemen banlatıyor. Ben bir tane soruda öyleydim kanka. Adamı tam da alacağım, ban yedim. Şu an nasıl desem oynayan çok az kişi var. Çok kişi GTA 5'e yöneldi şu an artık.
Ah ah!
Yani hileciler sağ olsun kitlesi düşmeye başladı. Kanki PE'den video çekmeye başlayacak mıyız?
Ha bu arada yeni Pocket Edit'in Survival videosu çekeceğiz Melih'le. İt köpek geldi buraya. Ben de geri zekalıyım değil mi? Ah! Abi bu ne? Sen kimsin ya? Dalarım oğlum ben sana. Sıkıntı değil. Yeter lan.
Bak. Blockade de alamazsın beni.
Neydi?
Sana demiyorum. Aa, vuramadım adamı.
Ya benim sesim de yükleniyor bir blok
Arkadaş ha, helal olsun. İkinci olduk ama kesin arkadaşın da canı çok azdır. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay tövbe. Şimdi ben iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.